Acil durum, günlük hayatın her alanında karşılaşılabilen, yerel imkanlarla baş edilebilen çaptaki tüm durumlardır. Afet, toplum için kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran, etkilenen toplumun baş edemediği doğa, teknoloji ya da insan kaynaklı olaylardır. Olası bir acil durum ya da afetten, olaya maruz kalanların en az düzeyde etkilenmesini sağlamak için mutlaka acil durum ve afet yönetimi planları hazırlanmalı, etkili bir şekilde uygulanmalı, belli aralıklarla tatbikatlar yapılmalıdır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar afet, acil durum, tatbikat, senaryo ve veridir. Bu programı izledikten sonra temel tanım ve kavramlar nelerdir? Acil durum ve afet senaryolarının çeşitleri nelerdir? Afet senaryoları için gerekli olabilecek veriler nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Acil durum 5902 sayılı kanunda toplumun tamamının veya belli kesimlerinin normal hayat ve faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan ve acil müdahaleye gerektiren olaylar ve bu olayların oluşturduğu kriz hali olarak tanımlanmıştır. Afet ise toplumun tamamı veya belli kesimleri için kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini kesintiye uğratan, doğa, teknoloji veya insan kaynaklı olaylardır. Afet bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Acil durum yıkıcı, harap edici olabilmekle birlikte boyutu afete göre sınırlı olur ve yerel imkanlarla olayın üstesinden gelinebilir bir durumdur. Acil durum yönetimi, acil durumun meydana gelmesinden hemen sonra başlayarak etkilenen toplulukların tüm ihtiyaçlarını zamanında hızlı ve etkili olarak karşılamayı amaçlayan yönetim sürecidir. Afet yönetimi, afetlerin önlenmesi ve zararlarının azaltılması, afet sonucu doğuran olaylara zamanında hızlı ve etkili olarak müdahale edilmesi ve afetten etkilenen topluluklar için daha güvenli ve gelişmiş yeni bir yaşam çevresi oluşturulabilmesi için toplumca yapılması gereken topyekün bir mücadele süreci olarak tanımlanır. Afet yönetimini acil durum yönetiminden ayıran en önemli fark, afet yönetiminin sürekli olmasıdır. Acil durum yönetimi ise sürekli değildir. Belirli bir zamanla sınırlıdır ve acil durum yönetimini gerektiren olay ve nedenler ortadan kalktığında sona erer.
Afet ve acil durum hallerinde arama kurtarma, tıbbi ilk yardım, tedavi, defin, salgın hastalıkları önleme, yiyecek, içecek ve giyecek temini, acil barındırma, ısıtma, aydınlatma, ulaştırma, enkaz kaldırma, altyapıyı asgari seviyede çalışır hale getirme, akaryakıt gibi acil hizmet ve ihtiyaçların karşılanması ve bu konularda yapılacak her türlü iş, işlem, tahsis, kiralama, satın alma, hibe ve kamulaştırma gibi faaliyetler acil yardım diye isimlendirilir. Kurumların afetle ilgili çalışmalarında özellikle zarar azaltma ve hazırlık konularında görev yapan idareci konumundaki kişilere de afet yöneticisi denir. Afet tehlikesi ve riskinin belirlenmesi çalışmaları sonucunda elde edilen ve farklı büyüklük ve konumlardaki tehlikelerin gerçekleşmesi halinde meydana gelebilecek tüm zarar ve kayıpları tahmin etmeye yarayan bilimsel çalışmalara afet senaryosu denir. Acil durumla ilgili yapılan ise acil durum senaryosu olarak adlandırılır. Bir acil durum veya afet halinde yapılması planlanmış olan müdahale sürecinde yer alacak eylemlerin uygunluğunu, yeterliliğini ve güncelliğini gerçeğe yakın koşullar altında ve bir senaryoya bağlı kalarak denemek amacıyla yapılan uygulamalar tatbikattır. Masa başı tatbikatı, uygulama tatbikatı ve genel tatbikat olarak farklı düzeylerde icra edilebilirler. Yerleşime açılması düşünülen boş alanlardaki tüm afet tehlikelerini, yapılaşmış alanlarda ise tüm afet risklerini büyük ölçekli halihazır haritalar üzerinde belirleyen çalışmalara mikro bölgeleme denir. Afetlerin her safhasında can kaybını ve ekonomik kayıpları en aza indirmek için konuyla ilgili veri ve bilginin eşgüdüm içinde zamanında sağlandığı ve değişiminin sanal bir ağ ortamında kolaylıkla yapılabildiği bütünleşik ve teknolojik sisteme afet bilgi sistemi denir. Teknolojik altyapısı veri, veri tabanı, coğrafi bilgi sistemleri, bilgisayar ağları ve internet erişimine dayanır. Acil durum veya afet senaryoları çok farklı amaçlar için hazırlanabilir. Senaryolar hazırlanma amaçlarına göre A. Acil durum için, B. Afet yönetimi için, C. Tatbikat için, D. Eğitim için olmak üzere dörde ayrılır. Acil durumlar yangın, su basması, kimyasal madde sızıntısı, elektrik kesintisi, şiddetli fırtına, iş kazası gibi olaylardır. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında çıkarılmış olan İş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik gereğince acil durum planlarının hazırlanması gerekir. Etkin bir afet yönetimi için mümkün olduğunca her aşamadaki faaliyetlerin veya yapılması gereken çalışmaların eksiksiz bir şekilde uygulanması gereklidir.
Afet yönetimi, zarar azaltma, hazırlık, müdahale ve iyileşme aşamalarından oluşan bir döngüdür. Bir döngü olduğu için her aşamadaki faaliyetlerin veya yapılması gereken çalışmaların eksiksiz bir şekilde uygulanması gerekir. Tatbikat senaryolarında öncelikle bir acil durum veya afet türü belirlenir. Buna göre olaylar kurgulanarak bir senaryo yazılır. Oluşabilecek sorunlar tartışılır ve sorunların çözülmesine odaklanılır. Tatbikat olası acil durum veya afet anında yapılması planlanmış olan eylemlerin uygunluğunu, yeterliliğini ve eksik yönlerinin bulunup bulunmadığını mümkün olduğunca gerçeğe yakın koşullar altında ve bir senaryoya bağlı olarak denemek ve pratik yapmak amacıyla uygulanır. Eğitim için senaryolar ise doğa ve teknoloji kaynaklı afetler, iş kazası, yangın, patlama gibi senaryolardan oluşabilir. Acil durum, afet yönetimi ve bunlarla ilgili yapılacak olan tatbikatlar için yapılmakta olan bütün eğitim çalışmalarında eğitimin amacına uygun bir şekilde hazırlanan acil durum, afet ve tatbikat senaryoları çalışmalarından yararlanılır. Senaryolar için çalışmanın ölçeğine göre bütün varlıklara ait bilgi ve veriler toplanmalıdır. Bu bilgiler organize şekilde yönetilmelidir. Afet yönetimi ile ilgili olacak bilgi ve verilerin bir afet bilgi sistemi içinde toplanması, afet yönetimi ile ilgili yapılacak bütün çalışmaların başarısına olumlu yönde katkı sağlayacaktır. Aslında afet senaryoları çalışma kapsamı içindeki bütün varlıklara ait veri ve bilginin toplanması, tehlike analizinin yapılması, hasar görebilirliklerin belirlenmesi, risk analizi ve sentezi gibi aşamaları içeren bir süreçtir. Bu süreç topografik harita, jeolojik harita, yol haritası, bina dağılım haritası, fay haritaları veya daha önce afete uğramış bölgeleri gösterir harita gibi birçok konumsal veriyi de bunlara ait öz nitelik bilgilerini tek bir veri çatısı altında toplamayı kapsar. Böylesine yoğun konumsal ve konumsal olmayan verileri kullanarak yapılması gereken afet senaryosu çalışmaları coğrafi bilgi sistemi ile daha hızlı, ekonomik ve doğru olarak yapılabilir. Verilerin eksiksiz, doğru ve güncel veriler olması senaryo çalışmasının kalitesini doğrudan etkiler.
Afet, toplum için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, hayatı durduran, etkilenen toplumun baş edemediği doğa, teknoloji ya da insan kaynaklı olaylardır.
Acil durum, büyük ancak yerel imkanlarla baş edilebilen çapta, acil şekilde müdahale gerektiren tüm durum ve hallerdir. Acil durum veya afet senaryoları çok farklı amaçlar için hazırlanabilmektedir. Senaryolar acil durum için, afet yönetimi için, tatbikat için ve eğitim için hazırlanabilir. Hangi düzeyde senaryo çalışması yapılırsa yapılsın, çalışmanın ölçeğine uygun olacak şekilde bütün varlıklara ait bilgilerin ve verilerin toplanması gerekir. Bilgi ve verilerin sürekli artması, bunların karmaşık bir hal almasına neden olduğu için de bilginin mutlaka organize bir şekilde yönetilmesi gereklidir. Bu programda temel tanım ve kavramlar nelerdir? Acil durum ve afet senaryolarının çeşitleri nelerdir? Afet senaryoları için gerekli olabilecek veriler nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Afet Senaryosu ve Tatbikatlar ders kitabının 1. ünitesinde yer almaktadır.